Rızıklar İbham perdesi altında kaza ve kaderi ezeliğinin defterinde, mukadderat-ı hayatiye sayfasında her zihayatın eceli mukadder ve muayyendir. Takaddüm teahhür etmez.
Bir insanın kaç pirinç tanesi yiyeceği yazılı mı? Yazılı. Son nefesine kadar kaç nefes tüketeceği yazılı mı? Yazılı. Hatta bazen birisi vefat ederken son anlarında böyle nefes nefese kalır. Ne oluyor orada? Yazılı olan nefeslerini tamamlamaya çalışıyor. Peki buna rağmen bir insan her şey belliyse eğer, ahiretini mahvedecek kadar hırs ile dünyaya neden koşturup çalışıyor? Öyle bir hırsla dünyaya çalışılıyor ki bir de Allah bunun karşılığını vermediğinde isyan başlıyor. Bu kadar koşturdum, bu kadar mücadele ettim. Bu muydu benim alacağım karşılık diyor. Bir de Allah'ı itham altında bırakıyor. Sanki Allah sana ezelden borçluydu. Bir insan neden şekva eder? Anca borç olacak ki borcunu alamayacak, öyle şekva eder. Gözüm olmasa neden şekva ederim? Sanki o benimmiş, Allah da vermek zorundaymış, anca o zaman şekva edilir. Peki benim miydi? Hayır. Bu göz ben doğmadan önce bende olsaydı ben hak talep edebilirdim. Bu mide ben doğmadan önce benim olsaydı hak talep edebilirdim. İşte dedemin bahçesindeki muzlar, portakalları ben kendim yaratıyor olsaydım, Allah'ım bunlar benimdi sen niye vermiyorsun diye haşa hak talep edebilirdim.